Ceyhan hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Şimdi sen bugün böyle bir soru hazırladın.
Evet.
1 artı 1 eşittir 3 gibi bir 3 eşitliği vermişsin daha doğrusu.
Hı hı.
Ne yapacağız burada şimdi? Yani neyi, nasıl bir şeye yol izleyeceğiz? Yani nedir buradaki problem ne?
Şimdi hocam bazı çözümlerde 1 artı 1 3 çıkıyor. Hani ben de çözümlere baktığımda bir hata bulamadım. Bana da doğru geldi. Ama 1 artı 1'in 3 olmadığını da biliyorum o yüzden. <laughs>
Biliyorum. <laughs> Evet. O zaman yani 1 artı 1'i adam bir şekilde doğru işlemler yapmış. 1 artı 1'in 3 olduğunu göstermiş.
Evet, evet, evet.
Öyle mi? Tamam. Ama doğru olmadığını da biliyoruz.
Evet, nerede hata var bulamadım.
Tamam. Önce bir eşitlik var herhalde. Doğru bir eşitlik var.
Hı hı. Evet.
Sonra bu doğru eşitliğin her iki tarafına doğru işlemler yapıyor sence.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, bence.
Evet, doğru işlemler yapıyor. Sonra da böyle absürt bir şey çıkıyor ortaya.
<laughs>
O zaman yapılan işlemi bana söyle bakalım şimdi. Ne yapıyoruz şimdi ilk önce?
Şimdi hocam ilk önce 1 ile 1'i eşittir diyoruz, eşitliyoruz.
Doğru. 1 ile 1 birbirine eşittir.
Evet, evet buraya doğru.
Şimdi her kademesinde bir şeyler demeye çalışalım.
Hı hı.
1 eşittir 1 eşitliğinden hareket ediyoruz herhalde, değil mi?
Evet.
Devam et.
Sonra örnek veriyoruz. Mesela atıyorum şu kısma 41 eksi 40 desek.
41 eksi 40 desek 1 yapar.
1'e eşit oluyor, evet.
Doğru.
Diğer kısma da 61 eksi 60 desek. Bu da 1 yapar. Bu kısım da doğru.
Doğru.
Hiçbir hata yok.
Evet. Bundan sonra
Sonra hocam bu kısmı ayırıyoruz. Parçalıyoruz.
sol tarafı mı?
Hı hı, evet.
Evet. Ne yapacakmışız?
Mesela örneğin 16 artı 25 eksi 40 gibi.
Şu 41'i ayırıyorsun herhalde değil mi?
Hı hı, evet.
41'i nasıl ayırmışız?
16 artı 25
Artı 25 eksi 40.
eksi 40.
Orada bir şey yapmadık.
Hı hı.
Evet.
Diğer tarafı da 36 artı 25.
36 artı 25 eksi 60.
Evet, burada asıl amaç aslında karelerini almak.
Şimdi burada herhalde şu 41'i 16 artı 25 diye yazdık.
Hı hı. Evet.
61'i de böyle yazdık.
Evet.
Yani şu ana kadar hatalı bir işlem yok.
Yine bir sıkıntı yok. <laughs> Evet.
Değil mi? Devam et şimdi. Sonra
Sonra bunları daha da parçalarına ayırıyorum. Mesela atıyorum 16'yı 4'ün karesi olarak yazıyorum.
ayırmadık şu anda. Parçalarını falan ayırmadık da yani 16 yerine 4'ün karesi yazabilir miyim diyor soruyorsun ya da derim diyor adam.
Hı, aynen. Hı, tamam.
Doğru mu? Doğru. Evet, devam et.
25'e 5'in karesi.
Ona da 5'in karesi desek yanlış mı olur? Hayır, olmaz.
Yok, hayır.
Eksi, evet.
40'a da 2 çarpı 4 çarpı 5.
Yazalım bakalım. 2 çarpı 4 çarpı 5.
Sol tarafta bir hata var mı şimdi?
Hı hı.
16 4'ün karesi, 25 5'in karesi, 40 yerine de 4 kere 5 20 40. Evet doğru.
Hı hı.
Evet sağ tarafa geçelim.
Diğer tarafta da 6'nın karesi olarak yazıyorum 36'yı.
Tamam devam et.
5'i 5'in karesi. Ay 25'i 5'in karesi pardon.
Bunu da 5'in karesi diye yazdık.
60'ı da 2 eksi 2 çarpı 6 çarpı 5 olarak. Burada zaten.
Bakalım buradan buraya geçişte bir hatamız var mı? Değil mi?
Hı hı.
6'nın karesi, 5'in karesi. Evet o da öyle yapıyor. Doğru. Burada da şey yok.
Hı hı.
Evet devam et. Şimdi ne yapacağız?
Sonra belli bir kuralımız var. Şu an belki fark etmişlerdir kuralın ne olduğunu.
Sen neydi o kural? Hatırlat bakayım. Yan tarafa yazalım istersen. Neydi o?
İki kare farkı.
2 kare farkı mı? Tam kare mi?
Ay tam kare farkı pardon.
He. Tam kare farkı mı?
<laughs>
Onu da şey yapalım. Tam kare.
Evet.
A eksi B'nin karesi.
Karesi.
2 kare farkı şu bak. A kare eksi B kareye biz 2 kare farkı diyoruz.
Evet, karıştırdım.
Tamam. A eksi B'nin karesinden faydalanacağız herhalde dediğin göre.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı, evet.
Bu ne eşitti? A kare eksi 2AB değil mi?
Eksi 2 çarpı. Evet.
Artı B kare. Böyle bir özdeşlik var.
Hı hı.
Biz bu özdeşlikten faydalanacağız o zaman.
Hı hı.
Evet, sol tarafa geldiğimizde, buraya geldiğimizde A'yı 4, B'yi de 5 kabul ettiğimizde sanırım bunu biz şöyle yazabileceğiz.
Hı hı. 4 eksi 5.
4 eksi 5'in karesi.
Hı hı.
Kontrol edelim istersen.
Hı hı.
Birincinin karesi, 4'ün karesi.
Evet.
Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Evet, eksi var arada, değil mi?
Hı hı.
Şu özdeşliğe uyuyor.
Evet.
Aynen yazdık. İkincinin karesinden de yani 5'in karesinden de 25. O zaten aynı şey olacak.
Evet.
Tamam. Burada da bir problem yok gibi. Eşittir. Evet. Yine aynı şeyi burada uygulayacağız herhalde, değil mi?
Evet.
Evet.
6 eksi 5'in karesi.
Ne diyeceğiz oraya? 6 eksi 5'in karesi.
Evet.
Yukarıyı veriyor mu? Gerçekten kontrol edelim.
Evet.
6'nın karesi yani birincinin karesi.
Hı hı.
Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Evet.
Hı hı.
İkincinin karesi. O da böyle yaptı. Evet doğru.
Evet, yine bir hata yok.
Şu ana kadar bir problem yok. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Sonraki işlemde de karelerini götürüyor her iki tarafında.
Her iki tarafın şöyle mi yapıyor şimdi?
Hı, evet.
Bunları götürüveriyor öyle mi?
Evet.
He. Yani şöyle yazıyor. Dur bakalım yazalım biz de. Kareler gidince 4 eksi 5 diyor.
A eşittir 6 eksi 5.
6 eksi 5 diyor.
Evet.
Sonra da şurası
Bu 5'i karşıya atıyor.
şu 5'i öbür tarafa mı atıyor?
Evet.
O zaman 4 yaptı burası.
Değil mi?
Hı hı.
5'i öbür tarafa atarsak burada 6 kalır.
6 kalıyor.
Evet.
Hı hı.
Sonra da <clears throat>
Sonrasında da 4 ve 6'yı da sadeleştirip 2'ye bölüyor.
her iki tarafı herhalde <clears throat> şöyle mi yapıyor? 2'ye mi bölüyor iki tarafı?
Hı hı. Evet.
2'ye bölersek 2 yapar. 2'ye bölersek 3 yapar.
Buradan da 1 artı 1 eşittir.
Bu 2'yi de 1 artı 1 diye yazarsan eşittir 3 yapar.
Evet. Bana doğru geldi.
Değil mi? Şimdi evet.
<laughs>
Şimdi şuraya kadar yukarıdan aşağı kadar doğru mu doğru mu dedik. Buradan buraya geçerken dedik ki o sorgulamadık şimdi. Sıra geldi tam oraya bak.
Hı hı.
Burada ne yapmış adam? Bunun karesiyle bunun karesini götürmüş dedin değil mi?
Hı hı. Evet.
Şimdi o nasıl gider? Gelelim ona. Şimdi burada bu mutlak değer konusunu işlerken çocuklara en çok söylediğimiz şudur. Karekök içerisinde mesela 5'in karesi. Nedir bunun sonucu?
5.
5'tir. Bu karekökle bu gider. Bak böyle deriz biz buna. 5. Pekala şu nedir? Bunun sonucu nedir?
5. Kare içeriği pozitif.
Bununla bunu götürüyorum. Eksi 5 demeyecek mi?
Tamam.
Madem bu kareyle bu karekök gidiyor. Götürdüm yukarıda bak şöyle.
Ama burada olmaz ki öyle. Yani mutlak değer içinde hallediyoruz onu.
Aa, bak ne güzel mutlak değer falan demeye başladın değil mi?
Mutlak içine alıyoruz. <laughs>
He. Şimdi bak işte bu karekökle bu kareyi böyle paldır küldür götürürsen böyle işte sonuçlara, çelişkilere varıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu böyle gitmez. Aslında yukarıda da mutlak değer 5 dememiz lazımdı bizim.
Hı hı.
Orada içindeki sayı pozitif olduğu için mutlak değere gerek duymadık.
Hı hı.
Bizim ihtiyacımız olmadı. Ama şimdi buradan bunun doğrusu böyledir.
Hı hı.
Yani karekök içerisinden bir sayı dışarı çıkarken mutlak değer olarak çıkar.
Hı hı.
Yani şöyle bir şey varsa şimdi bu direkt x diye yazılmaz.
Hı.
Direkt x diye yazılmaz. Mutlak değer x diye yazılır. Mutlak değerli bir ifadenin sonucu da nedir? Kesinlikle sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür. Yani kareköklü bir ifadenin sonucu neymiş? Sonuç olarak sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür.
Evet.
Şimdi burada bir şey yaptık. Yapılmış yani daha doğrusu.
Evet.
Şimdi buradan iki tarafın karekökünü alınmış.
Mutlak içine. Hı hı.
Bak böyle. Sonra bununla bunu götürüvermişsiniz.
Hı hı.
Bunu getirmiş.
Ama yanlış mutlak değil.
Evet. Buradan sonuç eksi 1 geliyor. Oysa ki buradan sonucun şöyle o yazılması lazımdı.
Böyle yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla buradan ne gelir? Mutlak değer içinde eksi 1. O da mutlak değer dışına nasıl çıkar?
1.
1 olarak çıkar dememiz lazımdı.
Yani artı 1'i.
Evet. Yani ya da 5 eksi 4 dememiz gerekiyordu. Yani bunu dışarı çıkarırken, şunu dışarı çıkarmak istersen 5 eksi 4 demek gerekiyordu.
Hı hı.
Ondan sonra zaten hata silsile şeklinde gelmiş.
Hı hı.
Yani buradaki temel hatamız neymiş? Yani bu çelişkiye götüren sebep neymiş? Şuradaki mesele. Şuradakini. Tekrar edelim burayı. Yani sen iki tarafın karekökünü aldığında şöyle, şurayı da yapalım şöyle.
Hı hı.
Karekökünü aldığında bununla bunu götürüvermek yeterli değil. Onun mutlak değerini alacaksın. Bir kere aklında şu olsun bak. Kareköklü bir ifade varsa bunun sonucu kesinlikle 0 olabilir ya da sıfırdan büyük olmalıdır. Kareköklü ifadenin sonucu eksi 5 olur mu? Olmaz. Eksi 2 olur mu? Olmaz. Yani sonuç neymiş? Ya 0 ya da sıfırdan büyük. Yani 5 eksi 5 olsa sonuç 0 eder.
Hı hı.
Tamam mı? Ama 3 eksi 5'ten ya da şöyle diyelim. Zaten biliyorsunuz karekökün içi eksi olmuyor.
Tamam.
Değil mi? İçerisine eksi sayı yazamıyoruz. Sonuç da eksi olamaz.
Evet.
O zaman bunu fazla üzerinde durmaya gerek yok. Burada temel bir bilgi eksikliğinden öğrenci ya da video seni kandırmış. Yani şu. Tamam mı?
<laughs>
Evet. Neticede ne olacak? Bunu iyi bileceğiz. Bak şunu iyi bileceğiz.
Hı hı.
Kareköklü ifadenin sonucu kesinlikle sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür.
Hı hı.
Var mı burada başka kafana takılan bir yer? Yani kesinlikle şuradaki şeyden kaynaklanıyor bu hata.
Yok hocam. Evet. O an göremedim onu.
Yoksa ama diyoruz ki doğru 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 işlem yaptı yaptı ama bu nasıl oldu?
Evet. Evet.
Nasıl oldu? İşte böyle yani gözden kaçma şey.
<laughs>
Bununla ilgili bir videom daha var benim. O da nasıldı? 1 eşittir 2 şeklinde bir ifade var orada.
Hı hı. Evet hocam hatırlıyorum.
O nasıl oldu? Orada işte bir hata var.
Hı hı.
Sıfıra bölme konusu. Burada da mutlak değerle ilgili bir temel kuralı hatırlatma adına iyi bir örnek olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu çelişkiyi de sanırım ortadan kaldırmış olduk.
<laughs>
Sorularınız olursa yorumlar bölümünden bize atabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince size cevap vermeye çalışırız. Hepinize iyi günler. Söylemek istediğim bir şey var mı Müzeyyen?
Yok. Teşekkür ederim. İyi günler hepinize. <laughs> Görüşmek üzere.
Tamam, görüşmek üzere.